Merhabalar, Standart FUT'çu'ya hoş geldiniz. Bugün günlerden 14 Ekim Cuma, promo günü, Rulebreakers günü. Rulebreakers 2 gündür fragmanlarını görüyorduk oyuna giriş ekranlarında. İlk takım olarak geldi. Belki ikinci bir takım da gelir. İlk takım diye lanse edildiği için. Bir hafta boyunca bizlerle olan kartlar Ronaldo, Pique, Dzeko, Fekir, Phillips, Bonucci, Jesus Navas, Zaha, Herrera, Godfrey, Frankowski ve Aurelio Buta. Önce Messi ile RTTK, şimdi de Ronaldo ile Rulebreakers. İki efsane direkt iki ilk promoda karşımıza çıktı. Bakalım bundan sonrasında neler göreceğiz. Oyuna geçelim yavaştan. Görevlerle incelememize başlayalım. Yeni neler gelmiş? Kural tanımayanlar firari diye bir şey var. Burada Squad Battles'larda ve Rivals'larda yaparak kazanabileceğimiz minik oyuncu paketleri veriyor. Son ödül de 83 artı nadir oyuncu paketi. Premier Lig, Bundesliga gibi farklı ana liglerden isterleri var gibi görünüyor. Kural tanımayanlar istilası. Paulinho gelmiş görev kartı olarak. 4-3 Bundesliga Brezilya kartı. Hızlı bir kart. Neler istiyor onlara bakalım. Kural tanımayanlar istilası diye bir mod gelmiş. Canlı fut dostluk maçlarına ve burada çeşitli görevler yapmamızı istiyor. Nedir bu yeni modumuz? Onu inceleyelim. Kural tanımayanlar istilası, kulüpler minimum 3, ülkeler minimum 3, kiralık oyuncu maksimum 1 diyor. Birlikten yapabilirsiniz gibi görünüyor. Başka neler var? Şöyle bir inceleyelim görevleri. Dönüm noktalarına da baktığımızda başka yeni bir şey görmüyoruz. Buradan kadro kurma görevlerine gelelim. Romain Faivre, nasıl okunuyorsa emin değilim. Fransız sağ kanat oyuncusu Olimpik Lyon'un bir Team of the Week 83 ve bir de 84 rating kadro istiyor. Faivre 86 rating bir karttı kendisi de, inceleyelim. 4 beceri hareketi, 4 zayıf ayak. Merkez ofansif orta saha ve sağ kanat olarak oynayabiliyor. Devam edelim. Başka neler gelmiş inceleyelim. Bir de yeni gelenler görevi 3 diye bir şey var. Bir adet 75 artı nadir oyuncu paketi veriyor. Bakalım ne istiyor bizden.
Bir kısmı dolu kadronun, 7 oyuncu istiyor. Nadir minimum 1, gümüş minimum 2. Gümüş ve bronz Fransız oyuncularınızla yapabilirsiniz. Şöyle hızlıca ben yaptım bunu da. Birlikte bu görevi de tamamlamış olalım. Kadro kurma görevlerinin devamına baktığımızda ise başka yeni bir şey gelmemiş gibi görünüyor. Canlı sekmesinden tekrar kontrol edelim. Bir şey görünmüyor. Başka neler gelmiş olabilir? Anlara yeni bir şeyler gelmiş olabilir. Buraya bir bakalım. Burada özel görev var mı? En sağda var gibi sanki. Oraya gelelim bir. Kural tanımayanlar diye 3 yıldızlı bir görev alanı gelmiş. Kolay şeyler, anlar deniyorsanız yapabilirsiniz, kasıyorsanız burayı da. Başka neler gelmiş olabilir bakalım hızlıca. Mağazaya bir göz atalım. Burada benim bazı satılamaz ve satılabilir paketlerim var. Satılabilir paketlerimden birkaçını sizinle birlikte açmak istiyorum. Senegal sol orta saha Mane. 89 Mane bugüne kadar açtığım en iyi kart oldu. Çok iyi. Ayrıca satılabilir bir karttı. Bir de Team of the Week kazandık. Süper. Mane ne kadar acaba? Bir bakalım. 139, 135, 140'lar var. 98 verilen bir kart var. Buradan tam anlayamayacağız. Transfer marketine giderek bir bakalım. Orada daha net görürüz. Şuradan hemen Mane diye aratalım. Sadio Mane. Biraz daha arttıralım. 121, 121'e yok. 131 bulduk. 131'e var. Daha düşük kaçta olabilir? İndirelim. 128'den kontrol edelim. Hala kartlar geliyor. 125'ten bakıyorum. Hala kartlarımız var.
122'de yok. 123'te yok. 124'te yine yok. 123'ten veya 124'ten koyarsam hızlıca gider diye tahmin ediyorum. Çok iyi oldu. 80k coin'im vardı. 120 küsur coin daha kazandığımda 200'e yaklaşacağız. Şöyle 123'ten transfer pazarına ekliyorum Sadio Mane'yi. Bundesliga bir kadrom olsaydı Mane'yi tutmak isteyebilirdim belki ama şu an coin çok daha önemli Mane'den benim için. Devam edelim. Transferler 1. Mane hemen de satıldı galiba. Evet, hemen satıldı 123'e koyunca. Hemen kapıldı. Çok iyi oldu. 196k coin'im olmuş oldu. Bunlar ileride çok lazım olacaktır. Şurada bir de promosyon paketlerinde neler var? Onları da size göstereyim. Öncesinde satılabilir birkaç paketim daha var. Onları da sizinle birlikte açayım. Matheus Cunha vardı sanırım elimde. Evet, kopya. Neyse ki satılabilir. Satılamazları işte bu nedenle açmıyorum. Kopya olduğunda bunları discard etmek zorundayım. Hızlı sat demek zorundayım. Satılamaz paketlerimi pazartesiye saklıyorum. FUT takvimi videoma giderek neden pazartesiye sakladığımı anlayabilirsiniz. Orada detaylıca anlattım. Promosyon paketlerinde ise önemli bir paket görünmüyor. Ön izleme paketimize de bir kontrol edelim. Non-rare, al nadir olmayan bir kart geldi. Longle var. Pozisyon değişimi kartı var ama değmez paketi almaya. Şimdilik bu kadar. Rulebreakers promosu başladı. Herkese bol paket şansları diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.